Aslında hem gebelikten başlayan bir süreç hem de çocukların daha sonra beslenmesiyle başlayan süreçte birçok yağ asitlerini kullanabiliriz. Ama burada bahsedilen yağlar bizim hani zararlı olarak gördüğümüz yağlar kızartılmış, bozulmuş, yüksek ısıda maruz kalmış yağlardan bahsediyoruz. Tabii ki zeytinyağları doymamış yağ asitleri içerirler. Ondan sonra hayvansal sızma özellikle zeytinyağı, soğuk sıkım sızma zeytinyağı mesela anneler.
Hangi zeytinyağını Zeynep? Yani ısıya maruz kalmadan.
Aynen, ısıya maruz kalmadan elde edilmiş zeytinyağını.
Meyve suyudur bu.
Bunu peki marketlerden güvenli aldığımız sızma zeytinyağları da değil mi? Doğru mudur?
Tabii yani bunların üzerinde zaten incelediğinizde o özellikleri yazar.
Kullanılabilir.
Onlara göre de tercih edilebilir. Yani bizim burada bahsettiğimiz hani o zararlı dediğimiz yağ grubu yüksek ısıda böyle yüksek harlı ateşlerde yanmış, onların içerisinde pişirilmiş yiyeceklerin tüketilmesi zararlı oluyor. Vücudun çünkü bir miktar yağa da ihtiyacı var. Sinir hücrelerinin ve beyin hücrelerinin gelişiminde faydalı yağ asitlerinin de etkisi var ki bunlardan en önemlisi omega 3 yağ asitleridir mesela. Hem hayvansal kaynaklarda bulunur hem de birçok besin ve sebzede de veyahut da besinlerde bulunuyor. Bunları da yine aynı şekilde annenin ve bebeğin kullanmasında fayda var.